Bir ben kaldım, bir sen kaldın ofiste. Herkes test oldu korona. <laughs> Ya da bir sen korona değilsin, bir ben korona değilim, değil mi Çağatay?
Evet.
Evet, bütün kreatif ekibimiz, oradaki şey, herkes korona. Şey aşağıdakiler?
E, test yaptırdılar onlar da.
Telefonlara bakan kızlar.
Evet, evet.
yirmisi birden mi?
Ya test yaptılar. Tabii evden devam ediyorlar çalışmaya.
E, telefonlara bakıyorlar.
Tabii tabii ki de tabii ki de.
Oh süper. Efendim bir, dur bir şey söyleyeceğim sana. <laughs> Sevgililer Günü'yle alakalı bir işimiz var. Teşekkür ediyorum da bak bak zayıfım yani, anladın mı? Kilolu çıkıyor. Şimdi birazdan burada konuşacağız kızlar. <laughs> Niye konuşmuyorsunuz siz? Koronalar.
Ha bayağı.
<laughs> Hepiniz geliyorum.
Ben konuşunca titriyorum şu an.
Ama kilolu çıkabilir. Hanımlar nasılsınız? Önemli olan benim burada kilolu gözükmem, zayıf gözükmem değil. Gerçekten en sevdiğiniz ürünleri size tekrar tekrar tanıtmak ve konuşmak. Bu arada kendi yerimizi paylaşıyorum. Ürün verdiğimiz eczaneler Ürün verdiğimiz bayilerin ve eczanelere payla- linkini paylaşacağım.
Ürün verdiğimiz.
İntim jelden bahsettim. Genital bölgenizde kokuyu saklamak için pet giyiyorsunuz. Kortizonlu kremler, ondan sonra e, fitiller, bunları kullanıyorsunuz. Artık onları bir kenara atın rica ediyorum. Normal flora düzenleyici Fransız dermatologlar tarafından onaylanmış bu muhteşem intim jeli kullanırsanız bir daha hayatınız boyunca bu, bu flora bozukluğuyla uğraşmayacaksınız. Sadece demek ki sizin o şampuanlar, onlar, ıslak mayolar falanla alakası yok. Gene e, devamlı olan bir probleminiz var demektir. Bu intim jelle onu komple kenara kaldırırsınız. Rica ediyorum, ne olursunuz yalvarıyorum, yorumları okuyun, ondan sonra alın. Gerçekten iki bin küsür tane yorum, yorum var. Şimdi rolona geçeceğim. Bu story bitiyor ama. Diğer story'e geçelim. Bu arada Demet'in kolları yoruldu. Şu an Deniz tutuyor. <laughs> Kızlar şimdi rolona geçmek istiyorum. Gerçekten hayatım boyunca biz bu ürünü geçtiğimiz yaz, artık yazın sonuna yetiştirdik. Çok şükürler olsun ki en çok satanlardan asla inmedi. Bu arada en çok satanlarda bir ürün tekli değil, ikili olabilir mi ya? Herhalde ilk kez rolondur bu. Hayatınız boyunca bir daha terlemek, ıslaklık, özel günleriniz, normal günleriniz, eşiniz, sizin için hayatınız boyunca göreceğiniz en güzel rolon bu da e, Fransız dermatologlar tarafından onaylanmış bir ürün. Şunu söylemek istiyorum. Tüm dürüstlüğümle yemin ediyorum size.
Gitti geldi, gitti geldi, olmadı geldi, gitti geldi, yok ıslak oldu, yok ter çıktı, yok bilmem ne oldu, yok. Bu arada leke açma özelliği de var koltuk altınızda e, kara bir lekeniz varsa eğer. Yani kendi renginizin dışında onu da çok güzel açıyor. Madelep'in en güzel ürünlerinden bir tanesi diyebilirim. Madelep bu arada hepsi bizden daha uygun fiyata. Bu arada Rolon bizde yok. Daha önce de onlara vermiştik. O yüzden ben şu an onlara... Ay bu ne kadar gurur verici ve ne kadar mutlu edici bir şey ya Rabbim ya. Bu arada benim elimde Gold Goddess yok. Bu simli yağ biliyorsunuz hanımlar. Gene dışarı, gece dışarı çıkıyorsunuz, özel yerlere gidiyorsunuzdur. Bende yok. Gördüğünüz gibi en çok satan yazıyor üstünde. Ee, ürün verdiğim yerde varmış. Bunu gördüm biraz önce, şimdi kendim link oluşturuyorum. Bu linki yeni ekliyorum Gold Goddess'ı. iki yüz miligram. Hem birazcık bronzlaştırıyor, hem güzelce parlatıyor, hem nemlendiriyor. Bu da varmış, onu da koydum. Normal fondöten de var, rolon da var. Ben bildiğiniz kendimce böyle bir güzel bir link oluşturmak istedim. Madelep de var. Madelep Plus da kesinlikle bizden daha uygun fiyatı orada. Hepsini vermek istedim. Herkes mutlu olsun, herkes kazansın. Ürün verdiğimiz yerlerde iyi olsun. Sizler de aynı şekilde. Sizleri seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Bu vermiş olduğum linklerden bu sayfaya girebilirsiniz. Benim link bıraktığım ürünleri tek tek inceleyin. Hem fiyatları daha uygun, birçoğu ben, bizde yok, her zaman söylüyorum. Çok mu uzattım acaba ya? Siz benim ne demek istediğimi anladınız değil mi? Öpüyorum, hoşçakalın. Düşürürsün yani.
Yok. <laughs> Burada.
Efendim bir şey söyleyeceğim. Tam çıkacağım. Aldı eline ultramiseye geldi. İçinizde beyaz sabun kokusu seven var mı? Sence var mıdır?
Herkes.
Vardır. Özellikle benim annem inanılmaz seviyor. Ma- makyaj malzemesi götürüyorum. Ben istemiyorum, ben istemiyorum. Elim vurdu kız. Of elim titredi. <laughs> Annem diyor ki bana ben makyaj malzemesi istemiyorum. Ben dedi yüzey temizleyici, şu beyaz sabun kokusu var ya sürekli alıyorum, bundan bana yap dedi. Ondan sonra anne dedim ne kadar mantıklı konuşuyorsun, çok doğru söylüyorsun. İşte böyle bir çıkan bir marka. Buram buram eviniz, iş yeriniz, bulunduğunuz ortam kokacak. Beş litreyi de göster. Elin ağrıdı mı?
Yok, hayır.
<laughs> Çok yalancı, kilon kadar.
<laughs> Kilon kadar.
Evet aynen dediğim gibi hem beş litrelik hem bir litrelik hem bu arada e, siz söyleyin bitkisel, çocuğunuza, evcil hayvanlarınıza asla zararı olmayan yüzey temizleyiciler bunlar. Fiyatlarımız da çok uygun. Bennur da çok tatlı.
Evet.
Yakında evlendireceğiz onu.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Ultramis'te de Bennur'a girelim. Bir yüzünü aç görsünler. Alo. <laughs> Link bırakıyorum buraya.